Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tasin Mim. Tilke ayatul kitabil mubin. Netlu aleyke min nebe'i Musa ve Firavun bil hakkı liqavmin yu'minun. İnne Firavun ala fil ardı ve ceale ehleha şiya'an yestad'ifu taifeten minhum yuzebbihü ebnâehum ve yestahyi nisâehum. İnnehu kâne minel mufsidin. Ve nuridu en nemunne alellezîne istud'ifu fil ardı ve nec'alehum e'immeten ve nec'alehumul vârisîn. Ve numekkine lehum fil ardı ve nuriye Firavun ve Hâmâne ve cunûdehumâ minhum mâ kânû yahzarûn. Ve evhaynâ ilâ ummi Mûsâ en ardi'îh فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Sadakallahul azim. El-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Meyve Risalesinden 6. mesele. Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kat'i hadsiz hüccetleri bulunan imanı billah rüknünün binler külli bürhanlarından bir tek bürhana kısaca bir işarettir. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı tanıttır. Muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczane ki her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla alınmış hayatlar, macunlar ve tiryaklar var. Şüphesiz gayet maharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterir. Öyle de küre-i arz eczanesinde bulunan 400 bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar cihetiyle bu çarşıdaki eczaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp mikyasıyla küre-i arz eczane-i kübrasının eczacısı olan Hakim-i Zülcelal'i hatta kör gözleri de gösterir, tanıttırır. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor, şeksiz bir fabrikatörü ve maharetli bir makinisti tanıttırır. Öyle de küreye arz denilen yüz binler başta her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makine-i Rabbaniye ne derecede bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse o derecede okuduğunuz fenni makine mikyasıyla küre-i arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel bin bir çeşit erzak etrafından celbedip içinde muntazaman istif ve ihsar edilmiş depo ve iaşe ambarı ve dükkan, şeksiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Öyle de bir senede 24 bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden ve yüz binler ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla doldurarak kışta erzakı tükenen biçare zihayatlara getiren ve küreye arz denilen bu rahmani iaşe ambarı ve bir sefine-i sübhaniye ve bin bir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkanı Rabbani ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmel ise okuduğunuz ve okuyacağınız fenni iaşe mikyasıyla o katiyette ve o derecede küreyi arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir.
Hem nasıl ki 400 bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzakı ayrı ayrı, ayrı ve istimal ettiği silahı ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve talimatı ayrı ve terhisatı ayrı olan bir ordunun mucizekar bir kumandanı tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını ve çeşit çeşit eslihalarını ve elbiselerini ve cihazatlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o acip ordu ve ordugah şüphesiz bedahetle o harika kumandanı gösterir, takdirkârane sevdirir. Aynen öyle de zemin yüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni orduyu Sübhani'de nebatat ve hayvanat milletlerinden 400 bin nevin çeşit çeşit elbise, erzak, esliha, talim, terhisleri gayet mükemmel ve muntazam ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandanı azam tarafından verilen küre-i arzın bahar ordugahı ne derece mezkur insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmel ise sizin okuyacağınız fenni askeri mikyasıyla dikkatli ve aklı başında olanlara o derece küre-i arzın hakimini ve Rabbini ve müdebbirini ve kumandanı akdesini hayretler ve takdislerle bildirir ve tahmid ve tesbihle sevdirir. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler, yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası, şeksiz bedahetle elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştigal maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlar ile sevdirir. Aynen öyle de. Bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları, bir kısmı kozmografyanın dediğine bakılsa küre-i arzdan 1000 defa büyük ve top güllesinden 70 defa süratli hareket ettikleri halde İntizamını bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre küreyi arzdan 1 milyon defadan ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i rahmaniyede bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küreyi arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya 1000 arz kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin.
Ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir. O derecede sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik mikyasıyla o meşheri azam-ı kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, saniyini, o nurani yıldızları göstererek, şahit göstererek tanıttırır. Tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Hem mesela nasıl ki bir kitap bulunsa bir satırında bir kitap ince yazılmış ve her bir kelimesinde ince kalemle bir sure-i Kur'aniye yazılmış. Gayet manidar ve büyü bütün meseleleri birbirini teyit eder ve katibini şeksiz gündüz gibi katip ve musannifini kemalatıyla, hünerleriyle bildirir, tanıttırır. Maşallah, barekallah cümleleriyle takdir ettirir. Aynen öyle de bu kainat kitabı kebiri ki bir tek sayfası olan zemin yüzünde ve bir tek forması olan baharda 300.000 ayrı ayrı kitaplar hükmündeki 300.000 nebati ve hayvani taifeleri beraber birbiri içinde yanlışsız, hatasız, karıştırmayarak, şaşırmayarak, mükemmel, muntazam ve bazen ağaç gibi bir kelimede bir kasideyi ve çekirdek gibi bir noktada bir kitabın tamam fihristesini yazan bir kalem işlediğini gözümüzle gördüğümüz bu nihayetsiz manidar ve her kelimesinde çok hikmetler bulunan şu mecmuayı kainat ve bu mücessem Kur'an-ı Ekber-i Alem mezkür misaldeki kitaptan ne derece büyük ve mükemmel ve manidar ise o derece sizin okuduğunuz fenni hikmetül eşya ve mektepte bilfiil müşahede, mübaşeret ettiğiniz fenni kıraat ve fenni kitabet geniş mikyaslarıyla ve dürbün gözleriyle bu kitabı kainatın nakkaşını, katibini hadsiz kemalatıyla tanıttırır. Allahu Ekber cümlesiyle bildirir. Subhanallah takdisiyle tarif eder. Elhamdülillah senalarıyla sevdirir. İşte bu fenlere kıyasen yüzer fünundan her bir fen geniş mikyasıyla ve hususi aynesiyle ve dürbünlü gözüyle ve ibretli nazarıyla bu kainatın Halık-ı Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını, kemalatını tanıttırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet olan mezkür hücceti ders vermek içindir ki Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrar ile en ziyade Rabbü's semavati vel ardı halakas semavati vel arzca ayetleriyle Halık'ımızı bize tanıttırıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim. İnsan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derece gayet derece acziyle beraber, hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakriyle beraber, hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken, birden iman ve ubudiyetle öyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinat ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi musibetzede mahpuslara da tekrar ile derim. Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Evet, hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş: ben idam olmuyorum, belki terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam-ı ebedi ile mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürur ile teslimi ruh eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Hüve nüktesi. Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü ebeden daime. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, La ilahe illa hu ve kul huvallahu'daki hu lafzında yalnız maddi cihette bir <clears throat> seyahat-i hayaliye-i fikriyede hava sayfasının mütalasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde meslek-i imaniyenin hadsiz derece kolay ve vücub derecesinde suhuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derecede müşkülatlı, mümteni, binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak, yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında, eğer tabiata, esbaba havale edilse, lazım gelir ki ya o kapta küçük mikyasta yüzer, belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalar bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre, bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayatlar cihazatıyla yapmalarını bilsin.
Adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun. Aynen öyle de. Emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hu lafzındaki havada, küçücük mikyasta, bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hadsiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri bulunsun ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin. Veyahut o hu'daki havanın, belki unsur havanın her bir parçasının her bir zerresi, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerreleri de bildirsin, neşretsin. Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiyyun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikara görünüyor. Eğer Sani Zülcelal'e verilse, hava bütün zerratıyla onun emirber neferi olur. Bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini Halık'ının izniyle ve kuvvetiyle ve Halık'a intisap ve istinad ile ve saniyenin cilve-i kudretiyle bir anda şimşek suratinde ve hu telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde yapılır. Yani kalem-i kudretin hadsiz ve harika ve muntazam yazılarına bir sahife olur. Ve zerrelere o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalemi kaderin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben La ilahe illahu ve Kul huvallahu'daki hareketi fikriye ile seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mütalaa ederken bu mücmel hakikati tam vazıh ve mufassal aynel yakın müşahede ettim ve hu'nun lafzında, havasında böyle parlak bir bürhan ve bir lemai vahidiyet bulunduğu gibi manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ehadiyet ve çok kuvvetli bir hüccet-i tevhid ve hu zamirinin mutlak ve müphem işareti hangi zata bakıyor? Hangi zata bakıyor? İşaretine bir karine-i taayyün o hüccette bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Mucizül Beyan hem ehli zikir makamı tevhidde bu kutsi kelimeyi çok tekrar ederler diye ilmel yakin ile bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta 2-3 nokta konulsa karıştığı ve bir adam muhtelif çok vazifeleri beraber yapmasıyla şaşıracağı ve bir küçük zihayata çok yükler yüklenmesiyle altında ezildiği bir ve bir lisan ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin beraber çıkması ve girmesi intizamını bozup karışacağı halde aynel yakin gördüm ki Hüve'nin anahtarıyla ve pusulasıyla fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası, hatta her bir zerresi içine muhtelif binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını bozmadığını, hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yükler yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek, geri kalmayarak intizam ile taşıdığını, hem binler ayrı ayrı kelime, ayrı ayrı tarzda, manada, o küçücük kulak ve lisanlara kemal-i intizamla gelip, çıkıp, hiç karışmayarak, bozulmayarak, o küçücük kulaklara girip, o gayet incecik lisanlardan çıktığı ve o her zerre ve her parçacık bu acip vazifeleri görmekle beraber kemal-i serbestiyet ile, cezbedarane hal diliyle ve mezkur hakikatin şehadeti ve lisanı ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad deyip gezer ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynel yakin müşahede ettim. Demek ya her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi, iradesi ve nihayetsiz bir kuvveti, kudreti ve bütün zerrata hakim mutlak bir hassaları bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adedince muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu sayfayı havanın hakkal yakin, aynal yakin, ilmal yakin derecesinde bedahetle Zat-ı Zülcelal'in hadsiz mütebeddil sayfası ve bir levh-i mahfuzun alemi tagayyürde mütebeddil şuunatında bir levh-i mahf ispat namında yazar bozar tahtası hükmündedir. İşte hava unsurunun yalnız nakli asvat vazifesinde mezkur cilve-i vahdaniyeti ve mezkur acayibi gösterdiği ve dalaletin hadsiz muhaliyetini izhar ettiği gibi unsur havainin sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan muntazaman asvat naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda bu vazifeleri dahi gördüğü aynı zamanında bütün nebatat ve hayvanatı teneffüs ve telkih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemali intizam ile yetiştiriyor.
Emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olduğunu kat'i bir surette ispat ediyor. Ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz, camit, cahil maddeler bu sayfa-i havaiyenin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynel yakin derecesinde ispat ettiğini kat'i kanaat getirdim. Ve her bir zerre ve her bir parça lisan-ı hal ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad dediklerini bildim ve bu hü anahtarı ile havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi hava unsurunda bir hu olarak alemi misal ve alemi manaya bir anahtar oldu. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umuma binler selam.
İnşallah bugün lahikalardan da, yani lahika mahiyetinde bir yer okuyacağım inşallah. Daha öncesinde de burayı canlı yayınlarda zaten tamamını okumuştuk. Sünnet-i Seniyye ile alakalı iki tane nükte okuyacağım inşallah. 11. lemada Mirkat-ı Sünne Risalesinde geçen Sünnet-i Seniyye'nin öneminden bahseden bir yer. Üstad Hazretlerinin çok defa üstünde durduğu, çok defa yani üzerine basa basa anlattığı bir yer aslında. Burada farklı farklı nüktelerde zaten meseleyi çok daha derin bir şekilde izah ediyor Üstad Hazretleri. Ancak bugün hani bunlardan iki tanesini kısaca okuyacağım inşallah. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. İkinci nükte. İmam Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh demiş ki, ben seyri ruhanide kat meratip ederken, mertebelere atlarken, tabakat-ı evliya içinde, evliya tabakaları içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en güzel, en emniyetli, sünnet-i seniyeye ittibaı, sünnet-i seniyeye ittiba etmeyi esası tarikat ittihaz edenleri gördüm. Tarikatının yolunun esası, ana direği olarak kabul edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları, hatta o tabakanın ami yani basit evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Başka tabakaların has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elf-i Sani İmam-ı Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makamı mahbubiyete mazhardır. Tekrar okuyorum. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında, Habibullah'ın gölgesi altında makamı mahbubiyete, o Allahu Teala'nın makamı mahbubiyetine mazhardır.
Üçüncü nükte, Üstad Hazretleri kendi hayatından bir parçayı burada yerleştirmiş, bir parçayı almış. Çünkü çok önemli bir mesele. Yine bununla alakalı da kanalda da başka videolar da var zaten aynı burayla alakalı. Üstad Hazretleri yine böyle çıkamadığım dediği bir andan nasıl çıktığını söylüyor. Üçüncü nükte. Bu fakir Said, eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefs-i emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbim hakaik hakikatler içerisinde yuvarlandılar. Kah Süreyya'dan Sera'ya, kah Sera'dan Süreyya'ya kadar bir sukut ve suud içinde çalkalanıyorlardı. İşte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyenin meseleleri, hatta küçük adapları, küçük yani böyle günlük işlerde olan meseleler, gemilerde hattı hareketi gösteren kıblenameli bir pusula gibi, gemilerde hareket hattını gösteren kıblenameli birer pusula gibi hadsiz zararlı ve zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görüyordum. Hem o seyahat-i ruhiyede, o ruhani seyahatte çok tazyikat altında, çok saldırı altında, gayet ağır yükler yüklenmiş bir vaziyette kendimi gördüğüm zamanda sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba ettikçe benim bütün ağırlıklarımı alıyor gibi bir hiffet buluyordum. Üstad Hazretleri çıkamadığı anda ne yapmış? Sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba ettikçe bütün ağırlıklarımı alıyor gibi bir hiffet buluyordum. Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Ne vakit elimi çektiysem bakıyordum tazyikat çok. Nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var. Yük ağır, ben de gayet acizim. Nazarım da kısa, yol da zulümatlı. Ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor. Yük hafifleşiyor, tazyikat kalkıyor gibi bir halet hissediyordum. İşte o zamanlarımda İmam-ı Rabbani'nin hükmünü bil müşahede tasdik ettim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.